22 yıldır buradasınız. Peki eski Almanya mı, yeni Almanya mı?
Kesinlikle eski Almanya.
Bize bu farkı anlatır mısınız?
Ben geldiğim zaman bizim oturduğumuz evin kirası 360 D marktı. Şu an o evin kirası 800 euro. O zaman saat ücreti 15 euro, 15 D marktı. Şu an 12 euro. Arada dağlar kadar fark var. Yani ekonomik olarak değerlendirilirse kesinlikle eski Almanya. Yani bugünkü dünyaya baktığın zaman euro kesinlikle aşırı derecede değer kaybediyor. Ama bir markın çok büyük bir alım gücü vardı. Almanya'da değil, dünyada.
Ben çünkü eski Almanya'yı görmediğim için bir şey anlatamıyorum. Yeni Almanya değişen bir şey yok aslında. Ona bakarsan biraz tabii ki şey olarak bu mesela yurt dışında gelen insanlar var burada. İster istemez dengesizlik oluyor ama bir yanda da fırsat vermiyorlar tabii ki. Yani onlar kurallarına, kural dışında çıkamazsın sen.
Şimdi şöyle, eskiyi bilmediğim için onun üzerinde fazla yorumlayamam ama yeni Almanya dediğin zaman çoğunlukla yeni insanların katıldığı için eski düzen biraz daha bozulmuş olabilir. Yani bu da onların o düşünmesine sebep oluyorsa yani o da gayet normaldir. Bana göre yani şu anki Almanya'nın sistemi güzel ama burada doğmuş büyümüş insanlar için onu diyemem. Ben kendi adıma yani o düşünceyi söylerseniz benim için gayet Almanya güzel. Ama onlar için bilemem.
Yeni Almanya'dan evet gayet iyi. Yani bir fark yok yani eskiyle. Hemen hemen aynı.